Şimdi kayıtta. Şu an kayıtta mı? Ay! <laughs> Yukarıya giderken başımızı geriye yaslayacağız. Allah mı? Evet. Tam gidelim Bil, yani. İkiniz. <laughs> sonra üç, Baba iki, bak böyle geri çevirirsen diyeceğim. aşağı inmeyeyim ben. <laughs> O benim <laughs> Bizim elimizde olan bir şey değil o sizin elinizde. elimizde. Ama sen düz biz bırak bizi abi. Ben düz fıratacağım Hem kırk tane ben havaya çıkması iş bu Bak bir şey söyleyeceğim. Ayaklar boşta mı? Üç, iki, bir diyeceğim ondan sonra. Deme abi ya. Değil miyim? Abi çok mu? Demeden, Demeden ee, mi? Demeden olur mu? Bak şimdi bak bak bak. koparsın. Bak şimdi başkan burada ya. duruyorsun. Karar <laughs> verin. Burada <gülüyor> duruyorsun. Direkt yukarı falan çekmiyoruz. Fırat abi yukarı kadar. Tamam. Hadi. Oğlum bir çizgi oh, oh, et <laughs> Söyle <gülüyor> abi. Söyle Durdur şunu. Söylesene abi. bundan sonra. Ellerinizi verin bana lan hakkınız helal edin ölüyoruz heyecanı bırakın. Ölüyoruz ölüyoruz. Var mı oğlum millet seni izliyor. Oğlum ölüme gidiyoruz Allah. <laughs> titriyor Bunlar açılır. Sürün ya Abi bu titriyor ya. Küçük Olan türden alırsınız bırak. bizi. Baba dur Fırat'la bir dakika. Şşş. Hadi hadi. Dur, dur bir dakika dur. Dölelim, dur. Dur. Fırat'la dur. Şşş. <laughs> dur. Dur. Gel baba sen de gel. Fırat <laughs> <Bilmiyorum. gülüyor> <Sonra>, dur <laughs> yandın camamını. Baba yan döneyim ben böyle gidiyor. Yaz sen arkana. İki, bir, yaz. Ananı sikiyim ne oluyor be? <laughs> Allah'ım ekber kanki. Ekber. ekber. Dayı Güldürme <laughs> ben, ben. beni önünü... <laughs> lan bu gözlere bak. Abi, bak öyle yapma ne işte. Dayı sallama dayı. <laughs> sosis Bizi indir bizi bizi. Sosis geliyor. Allah'u Allah ekber. <gülüyor> Ulan <gülüyor> ne oluyor lan nereye diktik. <laughs> Allah'ı gördüm bu kadar. Allah'ım da sen de. Allah'u ekber. <laughs> Baba sal bizi aşağıya. Bu 200 mü şimdi? Of of of. Neredeyiz lan bunu akıyım ya? Yapsa da 600. Aç gözüne bak. salak. Onun üstü Oy! Vay. Eee aynı hani abi. Birden döndürecek bak bu kaba. Samet birden <laughs> abi çevirecek. Abi elimi bıraksana. Bırak beni be. Oy! Sana 50 ver bana. Ay bu aşağı inmiyor mu ya? <laughs> İneceğiz şey <az> kanka <laughs> da. Ay. Sana da elli ver elli Allah aşkına. <laughs> Sana da elli ver. Kanka <laughs> bittik bittik. Fena başlayın fena başım. <laughs> Bittik Allah Allah. Yok, aşağı Allah iniyoruz. Fena Allah. Allah fena başlayın. Aşağı iniyoruz abi. Hayır fena <laughs> abi. Tamam abi. Ver, elinizi verin. Tamam abi. Elinizi verin. Elim burada hadi. Elinizi verin. Dikkat et gözüne kaçma şimdi. Fena başlayın. Ay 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 fena Tut elimi tut. Allah fena başlayın. <laughs> ceke bak maymun gibi bak bak. Aşağı bir bak aşağı. Ceke bak ceke. Yok yok yok. Allah canım ceke bak. Yok yok aman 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 aman. Hey indirsene aşağı ne yapıyorsun ya? Oğlum bitti bitti salak. Bitmiyor havalıyız hala amına koyayım. Bitti bitti. He? Allah! <gülüyor> <gülüyor> Baba indirsene ya. Ay. Bu gidiyor. Ay abi bu. Abi bu mu ya? İn Ay <laughs> bu insan iş değil ama. Ay. Neredeyim bir şeyim? Allah. <be. gülüyor> Ulan <laughs> yukarıda nasıl Allah Allah diye bağırıyor <laughs> değil <laughs> mi? Yukarıda nasıl imana geldin değil mi? <laughs> Salak gözünü aç. <açıktı. gülüyor> <laughs> Bak sana da burada. <laughs> abi, Ay. Dur, dur, daha var. Daha dur Arkadaşlar şöyle bir hareket yapalım. Bu hareket Zaten ne Zafer işareti mi? Yani gerek yok abi böyle yapalım. O zaman böyle yapalım. Tamam, tamam. böyle yapalım. yapalım. Böyle. Yap bir şey Yap yapayım. yapalım. Yapayım. Baba annene götürecek.